Bir mühendislik harikası. Yürüme ve hareket sistemi. İnsanın hayatta ilk öğrendiği şeylerden biri yürümektir. Yürümek bizim için her zaman çok basit bir işlem olmuştur. Yürümeye başlamadan önce hiçbir zaman kendimize acaba adımımı hangi açıyla atmalıyım? Şöyle basarsam dengemi kaybeder miyim? Ayağımı çok kaldırırsam düşer miyim gibi sorular sormamışızdır. Ancak bizim rahatlıkla başardığımız yürüme hareketi gerçekte son derece kompleks bir sistemin işlemesi sonucunda gerçekleşir. Konuyla ilgili binlerce kitap yazılmakta, hareket ve denge sistemindeki mucizevi yapının ortaya çıkması için yıllar süren araştırmalar yapılmaktadır. Tüm bu araştırmaların bizi götürdüğü sonuçsa aynıdır. Yürüme ve hareket kabiliyeti insan vücudunda en ince detayına kadar özel olarak tasarlanmıştır. Yalnızca insanda değil, bütün canlılarda yürümek için yaratılmış olan sistemler tüm özellikleriyle Allah'ın yaratma sanatındaki sonsuz kudretini bizlere göstermektedir. Yüce Allah bir ayetinde şöyle buyurur.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üzerinde yürümekte, kimi iki ayağı üzerinde yürümekte, kimi de dört ayağı üzerinde yürümektedir. Allah dilediğini yaratır. Hiç şüphesiz Allah her şeye güç yetirendir.